Merhabalar, ben Batman Kozluk, Çayhan İlkokulu Ortaokulu'nda okul müdürü olarak görev yapıyorum. Okulumuz 200 öğrencisi olan, ilkokul ve ortaokul şubelerinin aynı binada yer aldığı, yaklaşık olarak öğrencilerimizin %60'ının taşımayla okula ulaşımı sağlandığı ve bu öğrencilerimizin 70'e yakında göçer olarak, yani okulumuzun çevresindeki alanlarda, çadırlarda yaşamlarını sürdüren bir öğrenci kitlesine sahibiz. Okul ve ev dışında farklı bir sosyal hayatları olmayan öğrenciler kendi yeteneklerini keşfedebileceği alanlar çok sınırlıdır. Her okulda olduğu gibi bizim okulda da içine kapanık, özgüveni düşük, çevresiyle iletişimi zayıf olan, başaramayacağını düşünen, problem karşısında kendisini yetersiz bulan, yeteneğinin farkında olmayan birçok öğrenci var. Seyyar Tasarım Beceri Atölyemizi kurarken çıkış noktamız bu olgular oldu. Kuracağımız atölyelerin planlamalarını çok iyi düşünmeli ve çok kullanışlı tasarlamamız gerekiyordu. Yeni bir mekan kuramazdık çünkü okulumuzda boş bir oda bile yoktu. Yeni bir mekan kuramayacağımız için boş odası bile olmayan okulumuzun tüm sınıflarını atölyeye dönüştürme kararı aldık. Kalabalık okullarda bu uygulama yapılırken öğrenci sayısı, öğretmen sayısı ve sınıf sayılarının birbirini tamamlaması gerekir. Öncelikle hangi atölyeleri açacağınıza karar vermelisiniz. Bunun için çok iyi araştırma yapmalısınız. Ve okulunuza ve öğrencilerinize uygun atölyeler belirlemek son derece önemli. Mesela okulumuzda robotik kodlama atölyesini açamazdık çünkü bunun için yeterli imkanımız yoktu. Yaklaşık olarak okulumuzda uygun gördüğümüz 16 atölye ile bu atölyelere başlayabildik. Öğrencilerin yaptığı seçimler doğrultusunda atölye sınıflarımızı oluşturduk. 1. sınıf ve 8. sınıf öğrencilerimizi aynı atölyede çalışma yürütebilecek şekilde ayarladık. Oluşturulan atölye sınıflarında hangi öğretmenin görev alacağı, öğretmenlerin hangi çalışma yapacağı ve hangi malzemelere ihtiyaç duyulduğu ile ilgili planlama çok önceden yapılırdı. İlk atölyemizi Kasım 2019'da gerçekleştirebildik ve toplamda 6 defa atölyemizi bu okulda gerçekleştirebildik. Çocuklar kendi yeteneklerini atölyelerde keşfetmeye başlayınca okulu daha çok sevmeye başladı ve bunun sonucunda da okulu daha çok sahiplenmeye başladı. Uygulamamızla birlikte sınıfta sessiz, kimseyle iletişim kurmak istemeyen özel eğitim öğrencileri atölye vaktinde çalışmalar yapılırken başkalarından yardım alma gereksinimi doğurduğu için arkadaşlarıyla daha sonra daha rahat iletişim kurmaya başladılar.
Akademi anlamda başarısız olan öğrencilerimiz atölyelerde başarılı olunca davranış ve akademik anlamda da iyileşmeler gözlemlendi. Seyyar tasarım ve beceri atölyemiz yüksek bir bütçe gerektirmiyor. Ayrı bir alan gerektirmiyor. Tüm öğrencileri bir anda dahil edebileceğiniz, tüm öğretmenlerin çok aktif bir şekilde görev alabildiği ve öğrenci-öğretmen etkileşiminin en üst seviyede olduğu ve herkesin okulunda rahatça uygulayabileceği bir atölyedir. Her yılın sonunda atölyemizde ortaya çıkardığımız ürünlerin sergisini yapıyoruz. Öğrencilerimizin yaptığı çalışmaları kısaca göstermek istiyorum size. Çamur atölyesinde öğrencilerimizin çamurdan yaptığı çalışmalar. Aynı şekilde taş atölyesinde, taş boyama atölyesinde öğrencilerimizin taşlardan yaptığı çalışmalar bunlar. İplik atölyesinde öğrencilerimizin yaptığı el bileklikleri, anahtarlıklar aynı şekilde, boncuktan bileklikler, sonra kendilerinin yaptığı atkılar ve bunları kendileri kullandılar aynı şekilde. Bir de geri dönüşüm atölyemizde öğrencilerimizin kullanılmayan boş şişeleri bu şekilde vazolara dönüştürdüler. Öğrencilerimizin atölyelerde yaptığı çalışmaların başkaları tarafından görünüp takdir edilmesi öğrencilerimizi daha mutlu kılıp daha şevkle çalışmalarını sağlıyor. Değişimin öğretmenden başladığını, değişimin gerekliliğine ve değişimin gücüne inanan herkesin değişimin bir parçası olacağına inanan bir öğretmen olarak atandığım ilk gün kendime şunu söyledim. Gittiğin her yerde mutlaka değişimin bir parçası ol demiştim. Bu yılki İyi Örnekler Konferansı'nın online olmasına çok üzüldüğümü belirtmek isterim. Çünkü bu atölyeleri fiziksel ortamda hazırladığım masalarda sizin deneyimlemenizi isteyecektim. Ama kısmet olmadı. Temennim bir sonraki konferansta fiziksel olarak bir araya gelmek. Bu uygulamamızın da birçok okul ve öğretmene fikir olabileceği umuduyla. Sağlıcakla kalın.